Şeyde kullanılan birçok bilimin bir araya gelmesiyle oluşmuş dev onların yani şehit olmayan çocuklar da var. Bu İ T K Genel Müdürlüğü var, eski de sürekli sirküle eden üç var diye bir sistem düşünün. Binlerce insan yolda izde yürüyor, banyoda e, yaşıyor. Böyle bir sistem. Aslında biz metanın patlamayacağını da burada anlatıyoruz derslerimizde. O patlatma odasını da koyduk buraya. Dünya tek kıtayken kömürün oluşumunu ve kıta hareketlerini anlatıyoruz. Kömürün dünyada oluşumunu ve çökelme havzasında çökelen kayaçların, e, kum taşlarının e, ahşabın arasına, yani selülozun arasına girerek tabakalar oluşturduğunu burada anlatıyoruz. Burada biz tabii ki çok hücreli şeyleri bulamıyoruz. Denizsel fosiller hemen Devrek Beycuma ötesinde denizsel fosillerle karşılaşırken burada bizim bu bölgede kazıda elde ettiğimiz karbonifer fosilleri bunlar. Kara nesne işte bizim kazdığımız kömür. İnce taneli kum taşları, iri tanelisinde yaptığımız presi demir yolunda, deniz, deniz yolunda kullandık. İşte şeyde kullandığımız bunlar Milli Koruma Kanunu'na tabi bin dokuz yüz kırk bir dosyalarından aldığımız fotoğraflar bunlar.
Müdürüm, bir böyle dönebilirsek de.
Tabii Zonguldak şehrimiz taş kömürüyle, taş kömürünün tarihiyle özdeşleşmiş bir şehir. Bunun bir müze e, konseptinde anlatılması son derece önemli. Tabii burada yaşanan bir tarih var, bir ekonomi var. Yaşanan büyük hem bilimsel anlamda gelişmeler olduğu gibi insan anlamda da çok büyük e, bir yaşam tarihi var. Çok etkileyici. Bu tabii Kara, Karaelmas Ekspresimizin de isminin de buradan gelmesi son derece anlamlı. Karaelmas Ekspresi ile gelen ziyaretçilerimizin bu müzede de gezecek olması son derece gezinin daha anlamlı olması açısından da çok güzel. Ee, çok değerli bir müze. Çok etkileyici.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Nereden geldiniz?
İstanbul.
İstanbul.